Başma bulundu.
Nice. Icebox ne ya?
Bu ne abi?
Abi yapma ya.
Map seçemiyor muyum?
Icebox olamaz.
Böyle bokumuzu ya jet kit dedi. Şerefsiz köpek ya. Ne alayım?
A- Aç, Alfa, Zeki, Kurt.
Ne alayım ne alayım?
Ben Rain alacağım. Sen de Phoenix al.
Ben ne alayım?
Can basarsın kendine. Ya da bilmiyorum. İstediğini al.
Bu alayım mı? Şşş.
Oynayabilecek misin?
Sa izle bak izle.
Bak burayı bak burayı kesinlikle koyacağım bak. İzle bak izle dedim bak. İzle bak izle. Arkadaşlar burayı unutmayalım.
Buraya kesinlikle izleyin. Bak izleyin. iki yüz I Q mamusu yapacağım. Hatta ne iki yüz I Q'su? bin I Q ne kanka? Ananı satayım kanka, yanlışlıkla şeye bastım.
Tam Q mu bastın?
Ha tamam. Evet, ama alabiliyormuşum.
Yerden F ile, F ile alabiliyorsun ama e, satın alma evresinde olduğumuz için yoksa e, alamıyorsun. Şey yapıyorsun. İsmi neydi?
Peki E'ye basarsam ne olur? Ha tamam, E'ye E de kamera tamam.
E'ye E kamera.
Nereye gideceğim?
Abi şaka mı yapıyorsun? Aha. En başta ne demişti?
Ben sana
En başta ne demişti? İzle bak izle.
Ben, ben seninle dolaşacağım chat.
Just watch. Kanka bilmiyorum. Bir yerlere kapanma. Ka kapan. Öyle. Sen aman ya. Bak şimdi bak. Beyler just watch. XANTARES bizden öğreniyorsun. Bla bla bla.
Nasıl?
He's going back. Ha motherfucking.
Beyler yanlışlıkla yere Q'yu bastım şaka.
Beyler bir dakika. Bir dakika beyefendi. XANTARES Peak.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Burada burada. Burada. He's going back.
Jet sapı ne yapıyorsun?
Ya.
Arkadaşlar sapık mısınız ya?
Ah, F ya onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver. Bak şimdi just watch.
Direkt mükemmel bir oyuncu.
XANTARES bizden öğreniyorsun. Ta ta ta. He's going back. Direkt H S. Dur abi dur dur abi abi vallahi bak.
Geçti, biri geçti.
Efe hadi onun mandalını aldım.
Eyvallah.
Bire bas kanka.
Ha o adamın silahını almışım ben.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun sapığın evladı?
Krono.
Ha bu adam.
B giriyorlar herifler. Q at oraya.
Bak hop.
Kafes tetiklendi.
Üf.
Üf be. <laughs>
Kaç. Nereye yerleştirdiler?
Kanka ters tarafı. <laughs> Yanlış yanlış yer.
Ay sokacağım ya.
İşte XANTARES ya.
XANTARES benden öğreniyor oğlum, hayırdır ya, boş yapma.
XANTARES. Sağına dikkat. Soluna dikkat. Bu hep açık mı? Sağ. Ha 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 ha.
Yok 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 oğlum yok öyle bir şey yok.
Aa! Gözüm düştü arkadaşlar. Çöz. Yarısına kadar çöz. Sağında. Sağ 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 bırak. Helal. Helal lan sana. Helal be.
Ya abi mükemmel oynuyorum görüyorsunuz yani. Hani gördün işte.
Clutch attı.
Yani hani skill kullanmadan clutch atıyorum yani cidden.
Clutch. Clutch bak bu. Jet ölür müsün? Kanka Allah.
Sokarla öpüyorum.
Aa eyvallah. Ben buraya geçerim. Kanka şuraya smoke atsana. Şuraya.
Nereye? Nereye?
Atan benim ağzıma. Kaç kaç kaç.
Ya sokacağım ya, niye kaçıyorsun? Öldüm. Neyse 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 tamam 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 tamam.
Daha ne yapayım?
B'ye gideceğim.
Yenilmeye gidiyoruz o zaman.
B'ye bu tuzaklarımı yerleştirdikten sonra
Bak bak bak.
yani adamlar nerede?
Gel yardım gel. Buradalar.
Gözlerini kapat.
Sen nasıl beni oradan vuruyorsun ya? Enayi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gördüm yok edersiniz.
Nasıl ya?
Gözlerini kapatalım.
Tövbe estağfurullah ya.
Çal kanka çal, ayıp ediyorsun.
Öldüm ya, öldüm ya. Ben niye buraya geldim? Sokacağım ya. Neyse alırsın. Ya oha ya, oha ya.
Aa!
Bunu da ya. Hani aranızda biraz yok. O sırada çok arasında.
Aa kanka nasıl alayım? Herifte Spectre varmış. Spectre nasıl ne olsa bile hızlı vuruyor ya.
Ben niye Cypher aldım? Siktir. Peki orada kamera koymaya çalışıyor bizi.
Ya bak ben
Bir de beş body attım. Ya bana niye Cypher aldın? Ben ne güzel orada ne alacaktım, ne olacaktım şu an?
bak buraya çıkacaksın ve burada adam keseceksin. Aynen kanka zıplayarak vur.
O adam beni öldürdü. O adamı öldür.
Spike yerleştirildi.
Karşı Raze beni aldı. Ben orada kamera koyuyordum. Ponçik ponçik gitti geldi beni beş body attı.
Ponçik ponçik.
Ben cidden sabit duruyordum artık. beş body attı.
Eee yeter be.
Vatan haini.
Bir düşman kaldı.
Helal be. Eren Eren.
Sonra bra, bak bra.
Oraya puçuk puçuk kameramı koyuyorum. Herif gelmiş giriyor.
Koy. Sonra gel, sonra gel buraya şeyini at. İsmi neydi? C'ni at. Sonra buraya C'ni at. Yere Q, yere Q. Kanka bir kamera koymak bu kadar uzun sürmeyebilir yani.
Tamam. Şimdi ne yapacak?
Şuraya C atmam lazım.
Nereye?
Bunları hızlı hızlı yapmam lazım. Kanka herifler geldi yani.
Sokarım ya.
Son otuz saniye.
Bunu arkanda koştu herif.
Abi ne arka?
Arkanda at arabası gibi zıpladı ya.
<laughs>
<laughs> Göremedin ya.
Atarım.
Cidden mi göremedin ya?
Öldü.
Herif arkanda ne yap?
<laughs>
Arkanda at arabası gibi zıpladı, sen herifi duymadın ya. Tamam tamam tamam. Niye map'i verdin ki?
Çaktın.
Yani cidden şimdi A gelmeyecekler. <laughs>
Abi sen sen nasıl bir timingsin?
Yok, ben burada duracağım bu arada. Ben burada duruyorum.
Sen nasıl bir timingsin? Hayatımdaki timing'e bak ya.
Var ya. Gördün değil mi şerefsiz elli iki bütün mermi boşa gitti.
Ya arkadaşlar bu arada söylemeden geçmeyelim.
elli iki Ver.
Bakın C S sunucusu açtık.
Mermileri dojladı ya.
Bak ben bir dakika bir dakika.
Ya.
Bak, reklam yapıyorum. Şşş, reklam reklam.
Ya yanlışlıkla Q attım, neyse alabilirim değil mi?
Evet.
Aldım, eyvallah.
Şimdi arkadaşlar bakın.
C S açtık. Ünlem D C yazarak gelebilirsiniz.
Bizim C S sunucumuz var. Ünlem D C nasıl yazılıyor? Arkadaşlar aşağıda açıklamaya ben size vereceğim zaten. D C sunucumuz, ay D C sunucumuz, üf. Discord sunucumuz, sonra e, C S L sunucumuz var. İsterseniz gelebilirsiniz.
<laughs> Abi geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Gelsinler. Discord sunucumuz güzeldir. Türk değildir. Bizim de değilsen değildir yani.
YouTube'dan yorumlarını ünlem Discord yazarak
Ay.
herif Sarak sapık gibi Odin almış.
Sapık. Baba baba beni ta takip ediyor ya. Baba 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 baba. Helal kanka, onu öldür, hadi başarabiliriz.
Bir düşman kaldı.
Bizim.
Helal sana.
Ya seni var ya ağlayacağım efret şimdi, sinir oldum ya.
Çekilin yolumdan.
Tabancayla tutuyorum, herif gelmiş mandalda tarıyor ya.
Aa! <laughs>
Neyse helal. Arkadaşlar YouTube yorumlarını ünlem Discord yazarak Discord sunucumuza gelelim.
Kör oldum. Discord yazma. Bak arkadaşlar aşağı Discord'umuzu atacağız.
Bir adminlik çekilişi yapacağız. İkidir Arda'ya çıkıyor. Yani balla mı yıkanmış, benle mi yıkanmış?
<laughs> Arkadaşlar adminlik çekilişi yapıyoruz. İkide bir bana çıkıyor ya. Sunucuda genelde on iki kişi oluyor.
Ay bir, ay bak, ay bir de cidden iki saatte bir ol yani. İki gün oldu bir tanesi de, diğerinde iki saat oldu. Ve yani cidden sövmemek elde değil.
Yeter.
Sen nereye kuruyorsun?
Rakip ikinci oyun içinde.
Dur kanka bir dakika. Helal güzel. Kanka yanlış yere tuzakları kurmuşsun.
Hiç de yanlış yere tuzak kurmadım.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel tuzak kurdum. Çok güzel tuzak.
Kanka buraya kurman lazım. Buradan geliyor herifler.
O ne? Oo, Phantom. Oo, operatör. Beyler çekilin, operatör aldım. Alo.
Hadi git önden git hadi. Operatörlüsün, önden git hadi. Aa! <laughs> Mükemmeldim. Orada orada orada.
Aa.
Hadi vurabilirsin, başarabilirsin. Sana güveniyoruz Raki. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya senin kafanı sıçtım ya. Bir kamera koyacağız. Skill kullanmıyorum bundan sonra. C S, C S Pro Player'ım ben. Çekilin.
Ya. <laughs> Oy ya.
Kırdı o kamerayı.
<laughs> Şimdi vuracak onları.
Ölüyorum lan. yirmi can.
<laughs>
Bomba dostum yolda.
Kim kırdı abi onu?
Mükemmel.
Kırdı abi onu. Çekilin.
Ne görecekler ki?
Benim adım Mesut Güner'i. Beni sorgulayamazsın.
Spike yerleştirildi.
A, A, A'yı Allah koruyor herhalde.
Senin a, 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 a.
Aa.
Kör ahmaklar. Bir düşman kaldı.
Hocam ya. Ben dikkat dikkat.
Git öl. Ve gidip ölür müsün?
Bak.
Geber.
Evet, yemin ediyorum malın önünde gidersiniz. Çekil.
Yok edemezsiniz.
Dostlarım yok edemez. Allah yakalamış olsun.
Uy. Ana yedim lan.
Kapayacağım.
Bir düşman kaldı.
Aa, gel tarayacağım.
Ace'im çalındı ya.
Çekil. Ne?
Oha beynime, beynime şok oku attın.
Ya oğlum.
Sen nasıl bir manyaksın? Sen nasıl bir manyaksın?
<laughs> Buradan yerden vandal kaynıyor.
Beynime şok oku attı.
Tavuğum.
Aynen kanka çok güzel. Al şu Q'yu ya.
Şu. Şu anasını.
Bak kanka. One tap atayım mı buradan? One tap. One.
Ya sen oradan var bak kıçımı belli bana.
Tren. Kaç.
Ama kıçını almak için one tap atarım.
Ay benim kıçımı kaçmak istiyorum.
Kıçım bana çok lazım.
Kaçmak istiyorum. Senin haberin var mı? Ha hadi bakayım.
Ama ben kıçını alacağım.
Hadi bakayım kanka.
Kıçını alacağım diye öldüm. El <laughs> ilaçmayın, banlayamıyoruz.
Sorun. Herifin ismi atsız kullanıcı, bakın banlayamıyoruz. Sen hile açıyorlar, banlayamıyoruz. Kendi kendi inisiyatiflerine kalıyor çıkmak. Herifler dört bir yani ne yapıyorsunuz şimdi?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can.
Seni yazsana. Seni.
Sus.
Mission complete.
Seni. Mission complete.
<laughs>
<laughs>
Son otuz saniye.
<laughs>
Adam böyle abi ne yapıyorsun? Ha?
Mantıklı mantıklı.
Ha, bıçakla o telekineziyle öldürmeye çalıştım.
Bana, ce- bana ceset lazım. Bakalım herkes neredeymiş?
Al işte ceset.
Aa, ikisi de A'da.
Hadi bakayım.
Bombayı aldın kanka. Bomba arkanda. Bomba base'e. Bizim base'e. Bombayı al git B'den. Adamları niye öldürmeye gidiyorsun kanka? Bombayı kurup bombayı patlatman lazım.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Neyse.
Sorun çözüldü.
Öldüm. Kaç kaç kaç. Sonunda helal lan. O da al, o operatörü al.
Tekrar görüşeceğiz.
Ben, ben adam öldürdüm onunla.
Easy. Easy. Easy.
Ben anlamıyorum. Gel.
Oha ya. Oha ya. Abicim git yani bu ne ya? Sapığın evladı.
Ben gidiyorum abi. What?
Bay bay.
Nasıl?
Kaçın bence.
Öldü öldü. Kanka yani sen cidden es tabancayla al. Herif benim Odin'imi aldı yazık ya. Gülesim geliyor.
What? Nasıl?
Ya sen cidden A W P'yi bırak ya. Sal ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama sen cidden A W P'yi ya A W P'nin üzerinde istifa tuşu var kanka. Ona tıklar. Helal.
What? What? Abi çözüyor mu? Bıraktı o. Oha Jet. Kanka koyduğun yeri görüyor musun? Ben Spike göremiyorum bile.
Ya asıl sen kes.
Sen one tap at bıçak veriyorum. Bak bir dakika. Burada söylüyorum. One tap at bıçak veriyorum. One tap bıçak.
Ha. Attım.
Ben görmedim.
Kınık.
Ben görmedim.
Ya kınık ya. <laughs>
Ben görmedim. Vallahi görmedim.
Böcek.
Arkamızda adam var.
Onu ölmeyeyim.
Geliyor. Kaçın bence.
What?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölsene ya. Nasıl?
Gömdük.
Ne oluyor?
Oyunu al bıç. E, ay, eli al bıç bak. Söylüyorum bak. İzleyicilerin önünde de söylüyorum. Eli al bıç. Aynen, aynen.
Abi onu kese, onu nasıl kesemedim?
Savunucular kazandı.
Nasıl iki mermideydi sadece? Aga be. Neyse.
Abi kaç vurdum.
Ya bu map bok gibi olduğu için.
Neyse arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.